Bul ve Öğren kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Atatürk testi çözeceğiz. Kaç doğru cevap verdiğinizi yorumlara yazın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Mustafa Kemal Atatürk hangi yıl doğdu? Mustafa Kemal Atatürk'ün annesinin adı nedir? Atatürk'ün doğduğu şehir neresidir? Atatürk'ün soyadı kanunu ile aldığı soyadı nedir? Atatürk'ün öğrenim gördüğü askeri okul hangisidir? Atatürk hangi cephede büyük bir zafer kazanmıştır? Cumhuriyet hangi tarihte ilan edilmiştir? Atatürk'ün manevi kızı kimdir? Atatürk'ün ölüm tarihi nedir? Atatürk'ün nüfusa kayıtlı olduğu il hangisidir? Atatürk'ün katıldığı ilk savaş hangisidir? Atatürk'ün askerlikteki rütbesi nedir? Atatürk'ün yazdığı eserlerden birisi hangisidir? Atatürk'ün çocukluğundaki lakabı nedir? Atatürk'ün soyadı kanunu ne zaman kabul edilmiştir?
Atatürk'ün en yakın arkadaşlarından birisi kimdir? Atatürk'ün mezarı nerede bulunmaktadır? Atatürk'ün Birinci Dünya Savaşı sırasında görev yaptığı yerlerden birisi neresidir? Atatürk'ün Samsun'a çıkışı hangi tarihte gerçekleşmiştir? Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nu kurma amacı nedir? Atatürk'ün İstiklal Marşı'nın yazılması için açtığı yarışmayı kim kazanmıştır?